Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Network Marketing'de karşımızdaki kişiyi dört adımda nasıl ikna edebileceğimizi, kendimize ve şirketimize nasıl kazandıracağımız hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum. Birinci adımımız. Kendiniz ikna mısınız? Net misiniz? Kararlı mısınız? Alayım şöyle cevapları. Evet, iknasınız. Demek istiyorsunuz ki ben network marketing işinde çalışıyorum. Azimle, kararlı, sanki işe gider gibi, planlı programlı. Yol haritamı çizdim. Kendime güvenim tam. Bundan dolayı bu yolda kendime ekip arkadaşları arıyorum. İsterseniz ihtiyacınızı alın, isterseniz benim gibi iş olarak yapın demek istiyorsunuz. Bu kararlılık çok önemli. Kendinizin ikna olması demek, karşı tarafı ikna ederken sizi çok daha rahat hissettirecektir. Çünkü konuşurken takılmayacaksınız. Özgüvenli olacaksınız. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Neler anlatmak istediğinizi biliyorsunuz. Bu konu kendinizi ikna etmek birinci adım. İkinci adım beden dili. Söylediklerimiz ile beden dilimiz birbiriyle örtüşmeli. Şatafatlı sözler, yapmacık davranışlar, emin olun ortamın havasını bozuyor, hemen dağıtıyor. Kişi kısa yoldan kaçmanın yollarını arıyor. Rahatsızlık veriyor, rahat kalamıyor karşınızda. Halbuki özgüvenli bir duruşla, yani bir dik duruştan bahsediyorum, göz teması kurarak rahat bir oturuş, yayılarak oturmak değil. Rahat derken şunu kastediyorum, sizin rahatlığınız karşı tarafa yansımalı. Sohbet havası çerçevesi oluşturulmalı. Çünkü siz sohbet ediyorsunuz. Böyle bir ortamda siz kafanızda planladınız, arkadaşınıza ya da karşınızdaki kişiye teklif sunacaksınız. Bundan dolayı böyle her şeyin çok rahat gerçekleşmesi gerekiyor. Gözü kara, tuttuğunu koparan kişi olmak. Bu çok önemli. Çünkü siz, sizin karşınızdaki kişi sizi görerek, bilerek bu işi kabul edecek. Sizin kararlılığınız karşı tarafa yansımalı. Üçüncü adım. İşinizi kişiye özel anlatın. Kişiye özel derken şunu kastediyorum.
Hiçbir çalışma hayatı içerisinde olmayan bir kişiyle yıllarca emek vermiş, çalışmış, iş ortamını bilen bir kişi aynı tutulabilir mi? Ya da bir öğrenci düşünün. Daha çok hayatın baharında olan bir kişiyle yine yol almış bir kişi, çalışmış ya da kendi evinde oturan ev hanımı ama tecrübeli bir olgunluğu var. Bunların hepsi kendine has özellikli durumlardır. Konuşurken, sohbet ederken, işimizi teklif ederken mutlaka karşımızdaki kişiye özel cümleler kullanmamız gerekiyor. Eğer ben bir ev hanımı ile görüşüyorsam ev hanımına işimi anlatırken şöyle başlayabilirim. Evinin ihtiyaçlarını alabilirsin. Evinin ihtiyaçlarını alırken hediyeler kazanabilirsin. Evinin ihtiyaçlarını alırken bir yandan da arkadaşlarınla bu deneyimlerini paylaşarak satış kârı elde edebilirsin. Bu kadar yeterli. İlk etapta çok fazla bilgi bombardımanı zaten istemiyoruz. En büyük hatalardan bir tanesi de bu zaten. Yakın bir zamanda da yaptığımız hataları tek tek size anlatmak istiyorum. Çok fazla bilgi yüklemek kişiyi şaşkına çevirir. Çünkü zaten işi bilmiyor. Nereden başlayacak, nasıl olacak, nasıl ekip kuracak, kime nasıl anlatacak bilmiyor ki. Dördüncü adım sürekli olumlu konuşmak. Şirket bir harika. Ürünler on numara. Kazanç tavan yapmış. Böyle bir sistem hiçbir yerde yok. Emin ol, gel bak nasıl kazanacaksınız. Siz buna şöyle bir durup baktığınız an kendinize diyorsunuz ki ne anlatıyor? Hayatımızda o kadar fazla olumsuzluklarla karşılaşıyoruz ki ama bu şirkette her şey olumlu. Böyle düşündüğünüz zaman aslında şöyle bir hataya sebebiyet veriyoruz. Mutlaka dedikleriniz doğrudur. Şirketin ürünleri gerçekten çok iyidir. Bir sürü sertifikaları vardır. Bunlar çok doğru. Ama karşı tarafa anlatırken mutlaka deneterek kendisinin düşüncelerini almak gerekiyor. Sürekli olumlu konuşmak aslında geri tepiyor. Yani her şey mükemmelse, dört dörtlükse ben nerede kaldım imajı veriyorsunuz. Belki haklı olabilirsiniz ama kişi bu şekilde algılamıyor. Çünkü bilmediği bir sistem içerisine çekilmeye çalışıyor. Bundan dolayı ben olsam şöyle ifade ederim. Şirketimde binlerce ürün var. Birçok ürününü ben denedim.
Saç boyaları harika. yüzde yüz beyazları kapatıyor. Ama ben küllü sarıyı çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şu an için o renk ellerinde yok. Ama sabırla bekliyorum. İnşallah o renk de yakın bir zamanda gelecek gibi. Hani her şey dört dörtlük, tamam, güzel, e, olumlu. Ama hani eksikler de olabilir mi? Olabilir. Yani paylaşımlarınızı yaparken, tekliflerinizi yaparken, kişiyi ikna ederken yaşadığımız hayatın şartlarını lütfen unutmayın. Aslında tam olarak da bunu anlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Herkese sağlıklı, kazançlı, güzel günler diliyorum.